Merhaba arkadaşlar, ben Vahit Hoca. Bugün prizmalarla ilgili test soruları çözeceğiz. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Yandaki şekil dik üçgen tabanlı dik prizmadır. DE dik EF, AB dik BC, AD eşit 12 santim, EF eşit 8 santim, AC eşit 10 santim. Yukarıdaki verilere göre dik prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bakın, prizma dik üçgen tabanlı prizma. Dik kenarlardan birisi EF BC eşit olduğu için 8 ve buradaki dik üçgen 6, 8, 10 dik üçgenidir. Dik prizmanın yüzey alanı iki tane taban alanıyla yanal alanının toplamına eşit arkadaşlar. Taban alanı dik üçgen arkadaşlar. Dik üçgenin alanı iki tane dik kenarın çarpımı bölü 2 idi. 6 çarpı 8 bölü 2. Bundan alt ve üst taban olduğu için 2 tane. Artı. Şekli açtığımızda bakın 3 tane dikdörtgenden oluşuyor yanal alan. 6'ya 12, 8, 12 ve 10, 12 santimlik 3 tane dikdörtgenden oluşuyor. Bu dikdörtgenin alanını taban çevresi 24 çarpı 12 şeklinde hesaplarız. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliğe eşitti. Taban çevresi 24 santim, yükseklik 12 santim. Çarpımları bize yanal alanı verir. Bakın arkadaşlar, ikiler sadeleşir. Böylece alan 48 artı 288'den 336 santimetre karedir. Cevabımız D seçeneğidir. Yanal alanı 30 santimetre kare ve taban çevresi 10 santimetre olan dik prizmanın yüksekliği kaç santimetredir? Arkadaşlar, bir prizmanın yanal alanı taban çevresi çarpı yüksekliğe eşittir. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Bir üçgen dik prizma çiziyorum arkadaşlar. Bu üçgenin kenarları ABC olsun. Ayrıtlarımız A, B, C bakın. Yükseklikte H ile gösteriyorum. Bunun açılımını yaptığımızda yanal alanın 3 tane dikdörtgenin alanından oluştuğunu görürüz. Bakın üçgenin kenarları ABC idi.
Prizmanın yüksekliğine H demiştik. A çarpı H, B çarpı H artı C çarpı H. Yani A artı B artı C çarpı H'ye eşit. Böylece yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliğe eşittir. Soruda bize yanal alanı 30 santimetre kare veriyor bakın arkadaşlar. Yanal alan 30 eşittir. Taban çevresi 10 çarpı yükseklikten yükseklik 3 santimetredir. Cevabımız B seçeneğidir. Cisim köşegeni 2 kök 6 santim ve yüksekliği 4 santim olan karedik prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bir kare dik prizma çiziyorum. Bakın tabanı kare şeklinde olan dik prizmalara kare dik prizma diyoruz. Kolaylık olması açısından çizerek anlatacağım. Cisim köşegeni karşı üst köşeden şu alt köşeye birleştiriyorum. 2 kök 6 santim. Bakın arkadaşlar yükseklik 4 santim. Kare dik prizmada karenin köşegeni ile prizmanın yüksekliği dik kesişiyor bakın. Burada bir dik üçgen oluşuyor. Bu dik üçgeni şuraya çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın cisim köşegeni 2 kök 6 santimdi. Köşegenimiz 2 kök 6 santim. Prizmanın yüksekliği 4 santimdi. Arkadaşlar bakın kare dik prizmanın tabanındaki karenin bir kenarına A dersem ben. Şurası 90 derece. Hipotenüs A kök 2 kadar olacaktır. Yani şuradaki oluşan dik üçgende hipotenüs bizim dik üçgenimizin diğer dik kenarı A kök 2 olur. Şurayı arkadaşlar bir daha çiziyorum. Tabanda oluşan dik üçgen AA A kök 2 dik üçgeniydi. Bakın Pisagor bağıntısından A kök 2'nin karesi artı 4'ün karesi eşit olacaktır 2 kök 6'nın karesine. Buradan 2a kare artı 16 24 eder ve 2a kare 8'den a kare 4, a eşit olur 2 santime. Böylece arkadaşlar kare dik prizmanın taban ayrıtı 2 santimdir.
Şimdi soruda bizden prizmanın yüzey alanını istiyor arkadaşlar. Yüzey alanı da şu şekilde yazayım. 2 çarpı taban alanı artı yanal alandan oluşuyordu. Bakın taban kare, karenin alanı 4. 2 çarpı 4 artı yanal alan arkadaşlar taban çevresi çarpı yüksekliğe eşitti. Taban çevresi bakın karenin çevresi 4 çarpı 2'den 8 santim çarpı yükseklik ise 4 santimdi. Buradan alan 8 artı 32'den 40 santimetre karedir. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının cisim köşegen uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Ayrıtları A, B ve C olan bir dikdörtgenler prizması çiziyorum. Maviyle çizdiğim çizgi cisim köşegeni E olsun. Bakın arkadaşlar cisim köşegen uzunluğunun formülü kök içinde A kare artı B kare artı C kareye eşitti. Pisagor bağıntılarından elde ediyorduk. Burada arkadaşlar bakın dikdörtgenler prizmasının bir ayrıtı 12, diğer ayrıtı 4 santim, diğer ayrıtı da 3 santim. Öyleyse cisim köşegen uzunluğuna E dersek 12 kare artı 3 kare artı 4 karenin kareköküne eşit olacaktır. Buradan topladığımızda 169'un karekökü 13 santimdir. D ile B üssünü birleştiriyorum. Yeşille çizdiğim B üssü D dikdörtgenler prizmasının cisim köşegenine eşittir. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Ayrıtları 2, 3, 4 sayıları ile orantılı olan bir dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı 52 cm² ise hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar bir dikdörtgenler prizması çiziyorum. Ayrıtları 2, 3 ve 4 sayıları ile orantılıymış. Ayrıtları A, B, C olan bir dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını şöyle hesaplıyorduk. 2 çarpı AB artı AC artı B çarpı C şeklinde. Hacmi de A çarpı B çarpı C'ye eşitti arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının ayrıtları 2 ile 3 ile ve 4 ile orantılıymış arkadaşlar. Bize yüzey alanı verilmiş. Yazalım arkadaşlar. 2 çarpı 4K çarpı 3K 12K kare artı 4K çarpı 2K 8K kare artı 3K çarpı 2K 6K kare eşittir 52'ye. Sadeleştirelim. 2'ler sadeleşsin. 26K kare eşit olur 26'ya. K kare 1, yani K 1'e eşit. Böylece arkadaşlar bakın K yerine 1 yazdığımızda dikdörtgenler prizmasının ayrıtları 4 santim, 3 santim ve 2 santim olacaktır. Hacim A çarpı B çarpı C idi. Böylece 4, 3 çarpı 2'den 24 santimetre küptür. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Cisim köşegen uzunluğu 3 kök 10 santim olan dikdörtgenler prizmasının iki ayrıtının uzunluğu 4 santim ve 7 santim ise dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar yine çizerek anlatacağım. Bir dikdörtgenler prizması çiziyorum. Ayrıtları A, B, C olsun. Kırmızıyla çizdiğim E'de cisim köşegeni. Cisim köşegenin uzunluğu arkadaşlar karekök içinde A kare artı B kare artı C kareydi. Hacmi de dikdörtgenler prizmasının hacmi de A çarpı B çarpı C'ye eşitti arkadaşlar. Şimdi burada ayrıt uzunluklarından iki tanesini 4 santim ve 7 santim vermiş. Cisim köşegen uzunluğu da belli. O zaman yazalım arkadaşlar. Kök içinde 7 kare artı 4 kare artı C kare eşit olacaktır 3 kök 10'a. Her iki tarafın karesini alıyorum. 65 artı C kare eşit olur 90'a. Buradan C kare eşittir 25'ten C'yi 5 santim buluruz. Artık prizmamızın 3. ayrıtı da 5 santimdir. Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının hacmi böylece 7 çarpı 4 çarpı 5'ten 140 santimetre küp yapar. Cevabımız D seçeneğidir.
Bir kübün cisim köşegen uzunluğu 6 santim olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar bir ayrıtı A santim olan bir küp çiziyorum. Cisim köşegenini de E harfiyle gösteriyorum arkadaşlar. Kübün cisim köşegeni A kök 3 santimetredir. Hacmi de arkadaşlar A küptü. Bakın soruda bize cisim köşegen uzunluğunu 6 santim vermiş. O zaman A kök 3'ü eşitliyorum 6'ya. Her iki tarafı kök 3'e bölelim. Ve A 6 bölü kök 3 olur. Kök 3 ile genişletiyorum arkadaşlar. 6 kök 3 bölü 3'ten A eşittir 2 kök 3 olacaktır. Evet, kübün bir ayrıtı 2 kök 3 santimetredir. Şimdi artık hacmini bulabiliriz arkadaşlar. 2 kök 3'ün kübünü hesaplıyoruz. 8 çarpı 3 kök 3'ten cevabımız 24 kök 3 santimetre küptür arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. DA eşittir 4 santim. Yukarıdaki şekil bir küp olduğuna göre ELB üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar küpün bir ayrıtı 4 santimetre verilmiş bakın. AB 4 santim, AL 4 santim. Bakın şuradaki köşe 90 derece ve oluşan dik üçgen ikizkenar dik üçgen olduğu için LB uzunluğu 4 kök 2 santimetredir. Arkadaşlar burada şunu görmemiz çok önemli. LB ile EL bakın arkadaşlar birbirine diktir. EL yükseklik 4 santimetredir. LB de 4 kök 2 santimetredir. ELB üçgenini şuraya bir daha çiziyorum arkadaşlar. EL uzunluğu 4 santimetre, LB uzunluğu da 4 kök 2 santimetre. Bu ELB üçgeninin alanı dik kenarlar çarpımı bölü 2'den 4 çarpı 4 kök 2 bölü 2 8 kök 2 santimetre karedir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir.